Yayın Denizi çok güzel dil bilgisi deneme sorusu. Hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Çöz, yorumlara bekliyorum. Yine öğrencim Eda bir öğretmen edası ile soruyu bize açıklayacak. Hadi Eda.
Apayrı burada P harfiyle pekiştirme yapılmış. O yüzden bitişik yazılması gerekiyordu. Bu doğru. Vaz mı geçmeliyiz? Normalde vazgeçmek bitişik yazılıyor ama araya m geldiği için ayrılmış. O yüzden bu da doğru. Yanı sıra ikinci kelimede iç dış sıra olduğunda ayrı yazılır. Doğru. Burun buruna burada ikilemelerde normalde ünlü düşmesi olmaz. O yüzden burada U harfinin de olması gerekiyordu. O yüzden bu yanlış.
Yani normalde buruna tek kelime olsa olur, doğru.
Evet.
Ama ikilemelerde aferin, çok güzel.
Olmuyor. Yan yana da ikileme doğru yazılmış bu da. Yani o yüzden cevap dört.
Evet. Eda öğretmen gibi açıkladığın için seni tebrik ediyorum. Umarım arkadaşlar da güzel yorumlar yazarlar. Görüşmek üzere.